Açıklamada geçişsiz eylemlerin TR dır eklerinden biriyle geçişli hale geldiği söylenmiş. Fakat bu açıklamada söylenmeyen bir şey var. Bu TR dır ekleri geçişli fiillere de gelebilir. Bu durumda bu soruda bütün seçeneklerde TR dır eklerinden biri olduğu için biz burada eklendiği sözcüğün geçişli mi geçişsiz mi olduğuna bakacağız. Bu ekten önceki haline bakacağız daha doğrusu. Sevdirdi sözcüğünün köküne sevmek. Sevmek fiili neyi ve kimi sorusuna cevap verebilen bir fiildir. Neyi kimi sorusuna cevap verir. Yani geçişli bir fiildir. Dır ekiyle beraber geçişli olmaz. Zaten geçişli. Kapatmak sözcüğünün kökü kapamak. Kapamak neyi ve kimi sorusuna cevap veriyor. Kapatmak geçişli artırılmış bir fiil. Yani kapamak geçişli bir fiil olduğu için bu da yukarıdaki açıklamaya, oldurgan eylem açıklamasına uygun değil. C seçeneğinde güldürüyordu. Kökü ne? Sözcüğün gülmek. Gülmek neyi ve kimi sorusuna cevap veriyor mu? Vermiyor. Ama güldürmek birini güldürmektir. Mesela burada herkesi güldürmek biçiminde bir nesne almış. Yani geçişsizken geçişli olmuş. Tıpkı yukarıdaki açıklamada olduğu gibi. O zaman cevap bu olabilir mi? Niye olmasın? D seçeneğinde içirdi. Sözcüğün köküne içmek. İçmek neyi ve kimi sorusuna zaten cevap veriyor. İçmekten içirmek geçişliliği artırılmış bir fiil. E seçeneğinde ayırtmış. Ayırmak sözcüğü. Neyi ayırmak? Bir şeyi ayırmak. Zaten nesne alabiliyor. T2 ile beraber geçişliliği artırılmış bir fiil var. Dolayısıyla bizim geçişsiz olup da TR direkleriyle geçişli olan fiilimiz güldürmek sözcüğü. Bunun yer aldığı C seçeneği doğru cevaptır.